Şu ekmekleri de şöyle alalım bakalım. Tamamdır, her şeyi hazırladım neredeyse. Artık yemek vakti. Hadi bakalım, şöyle şu ekmekleri de koydum.
Hadi anne hızlı olsana, sen ne kadar da yavaşsın ya. Gerçekten çok acıktım, hızlı ol.
Zeynep yardım edeceğine şu konuştuğuna bak ya. Nereye yardım ettiğin var? Allah Allah, hiçbir şey yaptığın yok. Aynı Gürollar gibi. Şunlara baksanıza. Sabahtan beri oturup ne izliyorsunuz siz bakalım orada?
Ya bir dur dur bir sessiz bir sessiz ol. Ee, bakıyorum bir şeyler izliyorum bekle.
E, Gökçe, Gökçe amca sesini aç, sesini aç.
Tamam tamam açtım açtım.
Ya ne oldu?
<gasps> Oo, bu ne?
Sesi ne bunun? Ne oldu?
Merhaba sayın seyirciler. Bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Şehrimizi tekrardan dev solucanlar bastı. Ama hiç merak etmeyin. Kerem komiser bütün her şeyi kontrol altına alacak.
Merhaba sayın seyirciler. Hiçbir şekilde korkmanıza gerek yok. Merak etmeyin. Bütün her şey kontrolümüz altında. Bütün şehrimizi, bütün polislerimiz olarak şu anda koruyoruz. Her şey kontrolümüz altında. Korkmanıza gerek yok.
Kerem komiseri duydunuz sayın seyirciler. Her şey kontrol altında. Merak etmeyin.
Askerlerim merak etmeyin. Bu dev solucanların işini bitireceğiz. Size güveniyorum. Biliyorum işiniz çok zor. Ama bunu başarmamız lazım. Şehrimiz için başarmamız lazım. Beni sakın asla halka rezil etmeyin. Hadi bakalım aslanlarım. Size güveniyorum. Hadi başarabiliriz.
Kerem komiser ve askerleri elinden gelen her şeyi yapmaya çalışsalar da çok başarısız oldular ve askerlerinden sadece bir tane kaldı ve başarısız olduğu için Kerem komiser de çalışkan ailesinden yardım istemeye karar verdi. Of, olamaz Gürol ya, ne yapacağız? Kerem komiser ve askerleri de başarısız oldu.
Vallahi anlamadım ki.
Ya çok kötü, şehrin her yerini sardılar gerçekten.
Ya of ya. Korkuyorum ben, korkuyorum ben Gökçe ben çok korkuyorum ben anne, çok korkuyorum ben.
Ya Tombiş'im lütfen korkma, kardeşini de telaşlandıracaksın.
Daha ne kadar telaşlanabilirim ki anne? Yani şehrin her yerini yeraltı canavarları kapladı. Yani daha ne kadar korkabiliriz ki gerçekten?
Uf Gürol ya, çocukların da psikolojisi bozuldu.
Aman bir şey değil soracak ne görüyorum Gökçe abla? Kocaman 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 hepsi.
Evet gerçekten çok fazlalar. Gürol ne yapacağız? Gel şuraya. Kerem komiser ailesi bir türlü durduramıyor. Askerleri de hiçbir işe yaramıyor.
Anlamadım Gökçe vallahi ne yapacağımızı bilmiyorum ki ben.
Ben de bilmiyorum gerçekten ne yapacağız biz? Aa, kapı çaldı Gürol. Kim geldi ki? Ya ya solucanlarsa?
Aa, kapıyı açma açma sakın kapıyı açma.
Bunu açma açma. Sakın izin vermem. Bunu sen kapıyı açma. Dev çocuğu ne öldürmeye geleceksin var ya.
Ya şuradan bakarız.
Açma.
Aa, kim gelmiş? Aa, asker gelmiş bir tane. Aa, inanmıyorum. Ha, Aslı polis, Aslı polis gelmiş.
Gökçe aç kapıyı, aç kapıyı. Ya neden açmıyorsunuz? Solucanlar bizi yiyecek. Hemen evin içine girmemiz lazım.
Gelin gelin, sizin dışarıda ne işiniz var?
Aynen içeri girmemiz lazım. İçeri girmemiz lazım kardeşim.
Tamam tamam hadi gelin bakalım.
Hadi gelin gelin bakalım içeri.
Ne oldu ki Kerem komiser, neden geldiniz siz? Solucanları durduracağınıza burada ne işiniz var?
Ya başarısız olduk Gökçe, biliyor musun? Bize yardım etmeniz lazım. Sadece bir tane askerim kaldı elimde. Bütün hepsini yediler. Bunlar çok güçlü.
Ne zaman başarılı oldun ki?
Durdurmamız imkansız.
Tas Seni ne zaman başarılı oldun?
Ya ne diyorsun Zeynep ya?
Polissin sen.
Ne diyorsun Zeynep ya?
Yo, başarısız işte, ne yapsın yani, Allah Allah, dönüp dolaşıp buraya geldi.
Ya sen kusuruna bakma tamam mı Kerem komiser? Ee, söyleyin bakalım. Sorun ne şimdi? Ne yaptınız? En sonki durum ne?
Vallahi Gökçe, elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık. Fakat hiçbir şekilde başarılı olamadık. Sonra Kerem'le konuşup e, geldik ve şu an en sonunda sizden yardım istemeye karar aldık. Çünkü sizin süper kahramanlara dönüştüğünüzü biliyorum. Ve siz süper kahramana dönüşünce istediğiniz her şeyi yenebiliyorsunuz. O yüzden sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Sırt sırta verirsek şehrimizi koruruz. Öyle değil mi?
Ee, aslında doğru söylüyor olabilirsiniz.
Evet evet doğru söylüyor aslında Aslı Polis Gökçe.
Evet, Aslı polis doğru söylüyor gerçekten. Ama ne yapacağız? Kerem komiser, senin bir fikrin var mı?
Ee, benim aslında bir fikrim var. Ee, süper kahramana dönüşebilirsiniz Gökçe.
Aa, tamam o zaman. Biz süper kahramana dönüşelim. Hadi bakalım gel Gürol. Şehrimiz için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Öyle değil mi Gürol?
Aynen öyle. Bu şehir bizim şehrimiz. Çalışkansa ölmez. Bu savaş bitmez.
Evet, çalışkan ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Merak etme Kerem komiser Aslı polis, sana yardım edeceğiz.
Hadi gelin bakalım dönüşelim Gökçe. Hadi gel benimle.
Hadi gel bakalım. Ee, ben gidip de ko- dönüşmeye kostümümü giyeyim, tamam mı? Kostümümü giymeye gidiyorum ben. Şuradan hemen gidelim. Arkadaşlar gidip süper kahraman kostümümü bir an önce girmem lazım.
Tamamdır.
Şehri kurtarmam lazım. Siz de benim yerimde olsaydınız siz de kendi şehrinizi kurtarırdınız. Öyle değil mi arkadaşlar? Ben şöyle alalım da giyelim hemen bakalım. Evet, şöyle üstümü de tamamen giyindim. Evet arkadaşlar, artık yeterince hazırım.
Gökçe hadi sene ya. Seni bekliyoruz biz sabahtan beri. Hadi gel.
Tamam tamam hazırlandım. Hadi bakalım gel bakalım, koşun hızlıca.
Gökçe abla, Gökçe abla, ben de savaşayım ya, ben de savaşayım lütfen.
Ya Tombiş sen daha çocuksun, nasıl savaşacaksın? Sen evde kal ve kardeşine bak, tamam mı?
Of ya.
Bak Zeynep zaten yeterince sinirli ve korkuyor. Hadi gel bakalım. Ya hadi hadi gel.
<laughs>
Ya Tombiş hadi sen abisin, tamam mı? Hadi lütfen.
Anne Tombiş sana abisi Zeynep'e bakacaksın.
Hadi bakalım.
Sen mi geç bakalım odaya sen.
Biz hazırız Kerem Komiser ailesi. Hadi bakalım. Hızlıca gidelim ve şehrimizi kurtaralım. Ben önden çıkıyorum. Siz de arkamdan gelirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi başarabiliriz. Yıkılalım bakalım yukarı arkadaşlar. Ve artık solucanları öldürme zamanı geldi. Biz süper kahramanlarız. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bir tanesini vuracağım.
Gelin buraya.
Gelin buraya dedim size. Gelin size gününü göstereceğim.
O ne?
Gelin bakalım.
Gelin bakayım buraya. Hepinizi öldüreceğim şimdi, gelin buraya.
Tombiş çekil dedim sana. Tombiş olamaz. Tombiş'in başı tehlikede. Tombiş çekil bakalım.
Aa, hayır Tombiş çık oradan Tombiş.
Aa, tamamdır bakalım. Bunu da hallettim. Şimdi sıra bunu halletmeye geldi. Şöyle aa, olamaz, üstüme doğru geliyor arkadaşlar. Ama ben bunlara gününü göstermez miyim?
Aa, pa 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 pa.
Evet, bunlara da gününü gösterdim arkadaşlar. Şimdi gideyim ve okulun önündeki şu şeyi öldüreyim arkadaşlar. Okul çok tehlikeli olabilir. Şuradan hemen hızlıca vuruyorum bakalım şunun ağzına. Şöyle arkadaşlar. Aa, olamaz. Çok tehlikeli geliyor. Arkadaşlar bizim bunlardan bir an önce kurtulmamız lazım.
Geliyorum Gökçe abla, geliyorum.
Gelin bakalım şuraya da gelin bakalım şöyle. Şuraya da gelin bakalım şöyle. Evet bakalım bunları da kurtardık. Tamamdır bakalım. Aa, şurada bir tane daha kalmış.
Gökçe bunlar gittikçe yükseliyor.
Olamaz. Evet yükselecek yükseliyor.
Gittikçe yükseliyor bunlar.
Kerem komiserlere söyle desteğe gelsin. Şöyle şuraları da öldürelim bakalım.
Tamam tamam.
Hadi bakalım şöyle Şunları da öldürelim. Tamamdır bakalım. Şimdi şunları da hallettik. Şunların da işini bitirdik.
Gelin buraya kötü solucanlar.
Tamamdır bakalım.
İşinizi bitireceğim Gökçe abla, geliyorum yardıma sana.
Gelin bakalım. Tombiş hemen eve dedim sana. Evet bunları da hallettik. Tamam mı? Ah Gürol. Ah, bir tane daha son olarak kalmış. Tamamdır bakalım.
Hayır burada da var, burada da var.
Şöyle şunları da öldüreceğim. Merak etme Gürol.
Gökçe dük
Hepsini alt edeceğim. Şunları da öldürdüm.
Gökçe dükkanı öldürüyor, dükkanı öldürüyor.
Tamamdır bakalım.
Gel gel, dükkanı yıkıyor.
Aa nerede dükkanı yıkıyor? Olamaz. Gel buraya bakalım. Aa, gel buraya. Olamaz. Bana doğru geliyor arkadaşlar. Aa, olamaz. Olamaz. Aa, tamamdır bakalım. Bunu da ya başardık.
Gökçe burada da var.
Nerede var?
Burada da var.
Başka nerede var Gürol? Aa, görüyorum görüyorum. Şimdi onu öldürmeye geldim. Şöyle tamamdır bakalım.
Öldürdüm.
Oh be.
Gökçe abla yardım et. Öldürüyor ya beni şey beni.
Başardık. Ya Tombiş çekil dedim sana. Aa, çekil dedim. Tombiş'ten uzak dur dedim. Duydun mu? Al bakalım sana.
Aa!
Tombiş iyi misin? Tombiş bir yerine bir şey oldu mu?
Ya of ya. Motorumu şeydiler ya. Motorumu şeydiler.
Tombiş ben sana ne dedim? Kardeşinin yanında kal demedim mi? Başka bir yerde kaldı mı?
Ya ben ne yapayım ya?
Şuralarda falan kaldı mı hiç? Bakalım bakalım. Ha, hiçbir yerde kalmadı.
Bakayım.
Şehir yeterince güvenli hale geldi. Tamamdır bakalım. Kerem Komiser ailesiyle birlikte bu işi başardık bakalım. Kerem Komiser, Aslı Polis söyleyin bakalım. Aa burada bir tane daha kalmış.
Hayır olamaz. Hayır olamaz. Üredi bunlar, yine ürediler.
Olamaz.
Hayır Gökçe.
Tamam merak etmeyin. Hemen ilk müdahaleyi yapacağız. Hadi bakalım Gürol, üremeden öldür. Oh tamamdır bakalım. Tekrar kontrol ediyorum.
Orada bir tane daha var. Burada bir tane daha.
Tekrar kontrol ediyorum. Tamam merak etme.
Gökçe yardım et.
Bunları da öldüreceğim. Bunların da işini şöyle bitireceğim bakalım. Tamamdır bakalım. Gel bakalım sen de. Size de işinizi göstereceğim. Oh artık üremekten dursun lütfen inşallah. Ah evet hepsi durdu gerçekten de. Yaşasın.
Hepsini öldürdük. Hepsini öldürdük.
Bu sefer gerçekten başardık. Ha, yaşasın bakalım. Şöyle inişe geçelim arkadaşlar bakalım. Kerem Komiser, Aslı Polis iyi misiniz? Bir yerinize bir şey oldu mu?
Yok Gökçe, hiç merak etme. Senin sayende ve Gürol'un sayesinde, yani çalışkan ailesi sayesinde yine köyü kurtarmayı başardık. Ne çok mutlu biz artık. Ya, halka sonunda çok güzel haberler verebileceğiz. Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Ne demek Aslı Polis? Burası hepimizin köyü. Gürol'a baksana sen. Sen süper kahraman değil şey yani. Allah'ım yarabbim.
Yo süper kahramanım, bak şimdi nasıl uçacağım. Uhu.
Vay be çok güzel gerçekten. Neyse bakalım ben de şöyle uçuşa geçeyim. Hazır süper kahramanken tadını çıkartayım. Neyse bakalım canım ailem. Görmüş olduğunuz gibi biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrardan üremeye devam ediyorlar. Ve inşallah bir sonraki maceramızda da tekrardan üremiş olmazlar arkadaşlar. Çünkü bunlar üredikçe tehlikeleniyor ve çoğalıyor. Halk da tehlike altında kalıyor. O yüzden arkadaşlar bu sefer alt etmiş olabiliriz. Ama inşallah dediğim gibi bir sonraki maceramızda olmaz. Neyse bakalım canım ailem. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane çok güzel ve çok eğlenceli videolar çıktı arkadaşlar. Bir önceki ve bir sonraki maceralarımızı izlemek istiyorsanız arkadaşlar durmayın, o videolara tıklayın. E ne duruyorsunuz hala, tıklayın ve kanalıma da abone olun. Siz de ailemizden biri olun arkadaşlar. Kocaman bir aile olalım. Hadi bakalım, öpüyorum hepinizi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.